Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere seni üzen kişi ne alemde, neler yaşıyor, neler hissediyor ve bundan sonrasında bir geri dönüş yapabilir mi ile ilgili bir açılım yapacağım ya da bunu dener mi ile ilgili arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım arkadaşlar ne alemde. Seni üzen kişi. Pişmanlıklar çekiyor mu? Buna bakıyor olacağız. Evet. Seni üzen kişi. Pişman. Şimdi bir kere arkadaşlar bir kayıp enerjisini, özellikle hayatını bir toparlamaya çalıştığı süreçten geçtiğini söyleyebiliriz. Bir şeyleri telafi etmeye sanki çalışıyor gibi gözüküyor. Şimdi bu ilk sırayı genel enerjisi olarak alacağım arkadaşlar. Şu anda hayatı genel itibariyle nasıl diye. Bir tane daha seçelim. Seni üzen kişi. Hmm. Şimdi bakın arkadaşlar, bu kişi özellikle buradaki enerjinin size yansıması, daha doğrusu ikinizin arasındaki enerjinin yansıması olarak bakıyorum. Biliyorsunuz genel enerji, evet genel itibariyle yorumluyorum ama onun içinde sizin enerjiniz de oluyor olabilir de, diyorum hep hatırlarsanız. Şimdi burada ama genel itibariyle yine sizin içine, için, işin içine katmazsak bu kişi şu an için hayatında bir ayrılıklar, bir şeyleri yürütememe, kopuşlar ve bu kopuşlardan sonra Sanki böyle bir, belki de çok fedakarlık yaptığı bir enerji, belki sizden sonra başka bir ilişkiye başladı ve o yürüte, onu yürütemedi. Hani dinsin hakkından belki imansız geldi. Ya da iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla hayatını düzene sokmakla ilgili belki de çok çabaladı çabaladı ama bir türlü yerine oturtamadı gibi. Biraz böyle bir sıkıntılı enerjide açıkçası görünüyor gibi karşınızdaki kişi arkadaşlar. Sizden sonra, yani sizi üzdükten sonra hayatını pek gerçek anlamıyla toparlayabildiğini açıkçası söyleyemeyiz. Çok ondan fedakarlık isteyen enerjilerin içerisinde kendini bulmuş olabilir. Bir şeyler için ne kadar çırpınsa da onu düzeltememiş, onu yoluna koyamamış olabilir. Bir kayıp duygusunu çok fazlasıyla yaşamış olabilir ve şu an için sanki bunları telafi etmeye çalışan da bir yeni başlangıçların aşamasında gözüküyor gibi karşınızdaki kişi. Ama dediğim gibi sanki atıyorum bir şey için çabalamış çabalamış ama çabaları boşuna gitmiş. Aynı belki de bir zamanlar sizin onu çabaladığınız gibi düşünebilirsiniz. Ya da bir şey yapmaya çalışıyor, oldurmaya çalışıyor, olduramıyor gibi. Hepsinin bakın yine ortasında bir kayıp enerjisi var. Bunları telafi etmeye çalışıyor ama bayağı bir hani yıkım, kayıp, dediğim gibi zamanını, parasını, aşkını, sevgisini her neyse çok fazlasıyla fedakarlık gerektiren bir durum içerisinde kendisini bulmuş gibi gözüküyor. Sizi üzdükten sonra karşınızdaki kişi arkadaşlar. Şimdi artık birebir ikinizin arasındaki durumla ilgili enerjiye geliyoruz. Bakın sizi üzmekle ilgili belki şöyle düşünün arkadaşlar, beni üzdü ama biz çoktan ayrı yollara gittik dersiniz ama zaman zaman bu kişinin aklına düşersiniz. Ya da siz yeni birlikte bir üzülme ve bir kopma enerjisi yaşamışsınızdır. Tekrardan acaba olur mu diye de hala bir şans var mı diye de kafasını yoklamıyor değildir. Her halükarda bakın aslında bir şeyleri sanki telafi etmek adına size gelmekle ilgili ister zaman zaman olur, ağır basar ama bu enerji çok böyle koyar. İsterseniz sürekli gece gündüz olur ama sanki böyle bir şeyleri telafi etmekle ilgili acaba gitsem mi? Acaba atıyorum özür dilesem mi? Çünkü bir kupa yaveri var arkadaşlar. Bununla ilgili öne çıkmaya dair korkularının, endişelerinin ama özellikle de gelgitlerinin olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü neden? Çünkü karşınıza çıkacak yüzü yok gibi arkadaşlar. Hicap kartıyla beraber bakın burada da yüzünü kapatmış vaziyette. Yani hatalıydım diyor, beni zaten affedeceğini zannetmiyorum diyor, beni bir daha geri alacağını zannetmiyorum diyor. Dolayısıyla aslında nedir bu kupa yaveri kartı? Şu örtüyü kaldırıp size gerçek duygularını göstermektir. Ama bakın ikisinin ortasında bir ay kartı var ve hicap bu tarafa doğru bakıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani bu bir gelgit enerjisi yaşamasına sebep oluyor gibi gözüküyor. Utancından dolayı gerçek anlamda pişmanlıklarını, duygularını, Belki bir özür, illa hani çok böyle belki de geri dönmek olmasa bile kimilerine göre ama hani seni kırdım, beni affet, helal et, her anlamda bunu yapacak şekilde yapma ile ilgili bir hicap duyduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve bu yaptığı hataların özellikle farkına, özellikle bu dönem içerisinde çok yoğun bir şekilde varıyor olabilir. Bu zamana kadar belki de görmezden gelmiş olabilir. Hatta belki zaman zaman yine kendisine belki de inkara gitmeye çalışıyor olabilir ama bu artık sanki yadsınamaz bir şey arkadaşlar. Evet, senden sonra tutturamadım. Evet, yaptığım hataların bedelini ödüyorum. Evet, sana yanlış yaptım. Bakın burada bir içsel yüzleşme yaşamak açısından açıkçası hala sanki bir direnci olabilir. Hala zorlanıyor olabilir ama bu sanki bakın it, it, ne denir ona? İnkar, ha, inkar edilemez bir hale gelmiş gibi. Bununla ilgili sanki bir aydınlanma yaşıyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. üç sayısı önemli. otuz üçe üç şeklinde geldi. sekiz sayısı önemli. on sekize sekiz şeklinde yine geldi arkadaşlar. Devam edelim tabii. Bakın. Evet diyor ya. Evet, onu kaybettim. Bakın burada da baş öne eğik bir vaziyette. İnkara gitmeye çalıştım ama yüzleşmeden farkındayım. Bunu artık önüne geçemiyorum, idrak ediyorum. Baş o tarafa, baş bu tarafa, en sonunda bakın baş öne doğru bakıyor. Dolayısıyla bu kayıp duygusunu çok fazlasıyla yaşayan, yaptığı hataların farkında çok fazlasıyla olan, belki de bunu telafi etmek üzere acaba mı, hani gitsem mi vesaire diye düşünen ama bununla ilgili bir evet geç oldu, çok zor gibi bir kendine göre aydınlanma yaşayan hali var gibi. İnkar edilemez bir aydınlanma. Şöyle yapalım. O altı sayısı önemli. Şöyle yapalım arkadaşlar. Üstlerine koyalım. Göremiyorsunuz. Evet bakın. Sanki sizi tekrar geri kazanmak istiyor bu. Tabii ki elinde bir imkan olsa. Ya da yine işte bir şeylerin telafisi. Bu kayıp duygusunu geri çevirecek bir şey. Bir başarıya ulaşmak, belki gözünüze girmek, belki de ne bileyim şöyle düşünün, hiç ondan aslında aa, evet çok hata yapmış ama siz yine ondan vazgeçmiyorsunuz ona göstermeniz. Sanki böyle bu aşkla ilgili bir başarıya ulaşmak, özellikle sanki gözünüzde olmak, aklınızda olmak, sanki dikkatinizin onun üstünde olması, sizi geri kazanmak, bir şeyleri onarabilmek, bununla ilgili istekleri olduğunu söyleyebiliriz.
Ne kadar şu an için sussa da, ne kadar bunu dile getirmese de, hani şöyle düşünüyor sanki. Evet ben susayım ama o yine de beni tercih etsin. Evet ben susayım. Şu an için ya da bu başarı için gidecek cesaretim yok zaten. Kendimi gösterecek, beni görmesini sağlayacak. Ama aslında içten içe beni istemesini çok istiyorum. Onu geri kazanmayı çok istiyorum diyen bir enerjisi var. Neden susuyor? Çünkü karşınıza gelmekle ilgili kendisini yorgun hissediyor arkadaşlar. Yani hani şey vardır ya, konuşsam neye fayda eder ki zaten? Yani sussam neye fayda, konuşsam neye fayda? Bu tarz bir bakış açısı var. Hani böyle bir e, telafi etmek belki de bir şeyleri, sizi geri döndürmek, o hataları kapatmak çok çok efor gerektiren bir şey olabilir. Çünkü gerçekten sizi üzmüş olabilir. Ve bunu yapmak için de sapasağlam bir iradeye ve bünyeye sahip olmak lazım olabilir. Ve dolayısıyla belki de sizden sonraki hayatında da sıkıntılarla da birlikte arkadaşlar şu an için susmayı tercih, sus, susuyor gibi gözüküyor. Başarıya ulaşmak istese dahi. Belki şansın yaver gitmesini bekliyor olabilir. Bir şans kendine göre uygun gördüğü, evet ya olabilir bak şimdi buradan yürüyebilirsin e, diye belki de ona hani şey veren bir şansı bekliyor olabilir açıkçası. Biraz kader, kısmet. Hani şey vardır ya, kumarda kaybeden aşkta kazanır. Aslında şu an için aşkla ilgili kumar oynuyor bu kişi. Ve kazanıp kazanmayacağı da belli değil. O da nedir? Şu an için sessizliğe bürünmek, size karşı duygular olduğu halde. Halbuki denese, denemeyi daha büyük bir kumar olarak görüyor olabilir. O yüzden <laughs> aslında kendine belki de güvenli gelen ama aslında bir kumar olan susmayı tercih ediyor olabilir arkadaşlar. Burada hani iyi yoktur, kötü yoktur, iyi de vardır, iyi oldu, kötü oldu. Yani iyinin olabilmesi için kötü lazımdır diye bir şey vardır ya sanki. Biraz burada bu kişinin de bakış açısına göre. Aslında size gelmek, onun gözünde konuşmak bir kumarken aslında o farkında olmadan konfor alanında kalarak ilişkiyi aslında bir kumar oynuyor gibi düşünebilirsiniz. Telafi etmek için bir şey yapmayarak. Bakalım. Sizi ya da aranızdaki durumu şu an için her açıdan değerlendirerek ve hatta belki yine sizin yerinize kendini koyarak, evet ya ona yanlış yaptım burada, şimdi anlıyorum, şimdi çözüyorum diye hem böyle bir daha fazla sizi an, o anlamda anlayabilme durumundan geçerken yine genel itibariyle arkadaşlar aranızdaki durum nedir ve nereye varabilirle ilgili her açıdan değerlendiriyor ve hangi açıdan bakarsa baksın sizi kaybettiğini düşünüyor ve görüyor.
Yani o artık beni isteyeceğini zannetmiyorum. Sizin adınıza burada karar veriyor. Bakın empati kuruyor burada tırnak içerisinde. Ve e, hicap ve kupa beşlisi bakın yüz yüze. Yani çok büyük pişmanlıklar içerisinde unutmayın. Bunlar bizim açılımızda, bizim önümüze çıkan genelin enerjisi arkadaşlar. Bizim açılımıza göre hangi açıdan bakarsa baksın, altında çevirse, üstünde çevirse bu kişi sizi kaybettiği duygusunun farkına varıyor. Utanç duyduğu belki de şeyler yaptığının ya da bu utanç şöyle hep söylerim, hiçbir şekilde adım atmayarak da sizi üzmüş olabilir bu kişi. Bekletmiş, bekletmiş, oyalamış ve e, olabilir ve şu an için çoktan trenin kaçtığının farkında olabilir. Dolayısıyla e, dediğim gibi nereden bakarsa baksın kaybettiğini düşünüyor ve utançtan önünüze çıkacak o şeyi bulamıyor. Evet, buradan yürüyebilirsin, motivasyonu bulabilecek hiçbir şey göremiyor. Öyle söyleyeyim. Sizin tarafınızdan bakın sanki gözlerinizin içine bakıyor arkadaşlar. Sevilmeye, ilginize, onu ne bileyim onu tekrar geri almanıza, eskisi gibi atıyorum sevmenize e, ihtiyaç duyuyor gibi. Belki de onun pişmanlığını anlamanıza. Ya o bana hata yaptı ama belki de o da pişmandır şimdi gibi. Sanki böyle bir sizden sevgiyi görmeye çok ihtiyaç duyuyor gibi gözüküyor. Bakın burada da ama kafasında bir kapüşon gibi bir şey var. Direkt size bakıyor ama yine de kafası da biraz örtülü. Tam olarak da kendinde gö- göstermiyor. Yani aslında kendini göstermeyerek size ama aslında içten içe sizin tarafınızdan sevilmeye ihtiyaç olduğunu söyleyebiliriz. İhtiyaç duyduğunu. Evet, bakın burada da kafasında bir şapka var. Üçünün de kafası kapalı arkadaşlar. Bencilliği, çünkü neden utanç duyduğu enerjiler sebebiyle, ama hepsinin ortasında bakın. Evet, şu an için bencilliğimden gelemiyorum sana. Aa bak hatanı gördün mü sen? Bak ben sana demiştim. Ee, enerjisiyle karşılaşmamak için belki de. Ve biraz bakın kafa bu tarafa dönük ama yine hala sanki geçmişe bakıyor. Bu zaten bu taraf, bu zaten size. Diyor ki senin tarafından sevilme ihtiyacım var, affedilmeye, kabul edilmeye vesaire ama bencilliğim yüzünden ki reddedersin korkusu, ki hatamı kabul etme e, korkusu, bununla yüzleşme durumundan dolayı başımı sanki bakın öbür tarafa çeviriyorum evet gibi bir enerjisi var arkadaşlar.
Bakalım. Şu an için köşenizde kalarak bir noktada sizin sadece hayalinizi kurmak bu kişiye daha güvenli geliyor olabilir. Yüzleşme, kendiyle yüzleşiyor şu an için bu kişi arkadaşlar. Çünkü sizinle yüzleşecek cesareti yok. Bakın, yüzü kapalı dedik, yüzleşme kartı. Burada şu an için kendiyle bir iç hesaplaşmada. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim, hatalıydım. Ya bundan sonra en, en, yani ben köşemde kalayım, bir şekilde şu an için hayatımı toparlamaya çalışayım. Çünkü zaten onunla ilgili ne yapacağımı zaten bilemiyorum. Yüzleştiğim zaman karşıma çıkan şeyler aslında hiç hoşuma gitmiyor. Evet, olabildiğince dolayısıyla içsel bir hesaplaşmayla da birlikte en doğru kararı vermeye çalışıyor. Sizinle ilgili şu an için kafası karışık olduğu için kendi köşesinde şu an için kalmak on, ve karşınıza çıkmamak şu an için ona en doğru karar gibi geliyor olabilir. Çünkü bakın diyor ki suçlusun. Ya bakar mısınız arkadaşlar? Kendiyle bir yüzleşme içerisinde ve bu yüzleşme ona diyor ki suçluydum. Benim hatamdı. Şimdi onu görüyorum ve kabul ediyorum. Ha, onun karşısına çıkıp bunu anlatacak evet gücüm ve cesaretim yok. En doğru karar diyor. Şu an için tek kalmak. Şu an için hani ona doğru adım atmamak gibi düşünebilirsiniz bunu. Evet. <coughs> Affedersiniz. Ama sekiz sayısı gerçekten önemli arkadaşlar. Şu an için evet sizden uzak duran, mesafeli yaklaşan bir tavır olduğunu söyleyebiliriz. Sizi başkalarına anlatıyor olabilir. Sizinle ilgili başkaları ya şu zamanda şöyle bir hata yaptım gibi anlatıyor, akıl alıyor olabilir. Ama sizinle gelip direkt bir konuşma yapıp mesafeleri kapatmakla ilgili korkuları var arkadaşlar. Harekete geçmekle ilgili korkuları var. Bakın şuradaki eller, şuradaki kılıç, hani sanki böyle ona doğru suçlayan, onu, onu, onu suçlayan, ona doğru sanki saplanan. Ve bakın buradaki kupa sekizinde kupalar da kırık, cam kırığı şeklinde arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişi şu an için dediğim gibi sizi birilerine anlatıyor olabilir. Çünkü size anlatmaya, sizinle konuşmaya cesareti yok. Ve uzaklarda şu an için. Sizden uzak duran ve olabildiğince korktuğu şeylerle, yani sizinle yüzleşme enerjisinden bir kaçmayı tercih eden Asıl konuşması gereken sizken belki de sizi başkalarına dediğim gibi anlatan mesafeli bir e, duruş sergiliyor gibi. Ay bu değildi. Evet bakın yalan. Açık, net dört sayısı önemli. dörde kırk dört arkadaşlar. E, açık, net bir şekilde sizinle aslında konuşması gereken şeyler olduğunu farkında ama korkulardan dolayı asıl konuşmak istediği şeyleri maskeleyen ve uzak duran bir enerji içerisinde. Belki de geçmişte aranıza aynı zamanda yalanlar girdiyse yine bununla ilgili sen bana yalan söyledin, sen şöyle yaptın, beni aldattın şeklinde aynı zamanda bununla yüzleşmekten de bakın korkuyor olabilir. Ama her anlamda sizden sonra, özellikle sizinle de ilgili ama sizden sonra tükenmiş bir vaziyette arkadaşlar. Ve diyor ki hani finito, finish. On, ona doğru gitmenin manası yok. Uzak duran, kaçan, daha da belki de olabilecek şeyleri de kendi de aslında yalanla saklayarak fişini çeken tabiri caizse bir tavır içerisinde gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü korkularıyla yüzleşecek bir enerjisi vesairesi yok kişinin. Evet, sizi özlediğini söyleyebiliriz. Dedim ya bakın arkadaşlar, isterseniz yedi yirmi dört sizi düşünüyor olsun, isterseniz zaman zaman aklına hayatın koşuşturmacası içinde. Çünkü biraz da açılım yaparken gerçekçi de olmak lazım arkadaşlar. Şimdi atıyorum bu kişi on sene önce size yanlış yaptıysa hala yedi yirmi dört sizi düşünüyor demek çok mantıksız. Yani ben biraz yani gerçeklerle örtüşen açılımlar yapmak istiyorum. Bazılarının hoşuna gitmese bile. Kendimce ama doğru ya, ya, bakıyorum ama yanlış bakıyorum. Şimdi burada ama her halükarda bakın yokluğunuzu hisseden bir özlem içerisinde bir durumu olduğunu söyleyebiliriz. Şundan bakalım yine. Ama ne yapsın? Çaresiz. Yapacak bir şey yok. Artık çok geç gibi bir duygu öne çıkacak, özlemini giderecek ama bir şey yapmakla ilgili bir cesaretsizliğe, çaresizlik duygusu uzaktan sadece özlemesine sebep oluyor gibi. Hatalardan ders çıkardığı bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Belki de sizinle yaşadığı onun açısından çok farklı bir deneyimdi. Sizinle birlikte o farklı bir deneyim olduğu için hepten belki de çuvalladı. Ama sanki böyle bir hatalarıyla yüzleşmek, hatalarından ders çıkarmak ama gün sonunda sonuç itibariyle çaresiz edip sadece özleyen bir enerjisi var gibi.
Burada çevresindeki herkesten uzaklaşıyor olabilir ya da şöyle söyleyeyim, onlarla birlikteyken bile onların yanında, bunlar arkadaşları olur, evi olur, ailesi olur, anne baba kardeşler olur. Yani sanki oralardan soyutlanmış bir enerjide bu kişi. Evet, onlarla ilişkisi devam ediyor olabilir. Evet, onları da seviyor, onlara da değer veriyor olabilir ama e, yine de kalabalıklar içerisinde sanki olmak, o konularla ilgili böyle bir, e, nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Sanki herkesi hayatını uzaklaştıran bir durumda. Belki sizden sonra bir ilişkiye başladıysa oradan da sanki bir ayrılık enerjisinde. Genel itibariyle ilişkilerden kendini soyutlayan, duygusal anlamda derinlemesine belki de bağlanma konusunda kendini soyutlayan bir hali var gibi gözüküyor. Size karşı hala içten içe hissettiği bir bağımlılık durumu olabilir. Sizi düşünüyor gibi gözüküyor. İletişim kurma isteği zaman zaman özellikle bu bağımlılık enerjisinden dolayı çok ağır basıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama iletişim kurmayı sadece düşünüyor. Yani acaba yazsam mı? Acaba işte bir merhaba desem mi? Uzun zamandır görüşmüyoruz, nasılsın desem mi? Bunları sürekli böyle bir düşünen bir enerjide olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki, tabii ki özgür iradelerle değişebilmekle birlikte bu durumu tersine çevirmekle ilgili bir şeyler yapacak mı ile ilgili arkadaşlar? üç sütun şeklinde kart seçeceğim. Ama özellikle son sütunun özgür iradelerle değişebileceğini unutmayınız. Şimdi şöyle bir sanki biraz böyle bir gaza gelme durumu olacak. Ya bir konuşsam mı, bir başlatsam şeklinde. Ters okumuyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Tılsım Kraliçesi bir uyanış yaşayacak bir kere. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani idrak ve aydınlanmadan geçiyor demiştim arkadaşlar. Bu önümüzdeki günlerde daha da fazla yükselecek gibi, yaptığı hataları görebilmek, belki de ne kadar değerli olduğunuzu görebilmek, anlayabilmekle ilgili. Ve bir şeyleri değiştirmek isteyecek gibi gözüküyor.
Sanki bir şekilde size ulaşmak üç ve on üç, üçlü vadelerinde önemli olduğunu söyleyebiliriz. Yani sanki arada tekrar böyle bir irtibat sağlanması ile ilgili de bir istek içerisinde de bir yandan olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama çok büyük bir aydınlanma ve uyanıştan geçecek. Yani dediğim gibi şu anki zamandaki o daha da yükselecek gibi gözüküyor. Daha da böyle kafasına dank etmek olarak bunu alabilirsiniz. Büyük Arkana Sihirbaz. Evet, kılıç yedilisi. Ama bizim açılımıza göre, ki tekrar ediyorum, harekete geçebilir belki ama bizim açılımıza göre bütün bu isteklerle birlikte belki de bu uyanışın o kafasına dank eden şeylerin hayırdır sen ne istiyorsun hani bu saatten sonra diye belki de daha da böyle çoğalmasından dolayı ne kadar istese de arkadaşlar en azından bir süre daha bizim açılımıza göre gerçek yüzünü gösterme, elini taşın altına koyma, sorumluluk almak, öne çıkmak e, gibi e, bir eylemde bulunma ihtimali açıkçası en azından bir süre daha imkan dahilinde e, değil gibi gözüküyor. Bakın ama kılıç yedilisi bir yandan da gözü şöyle bir sanki kendine göre bir çakallık, bir tilkilik, yani gerçek yüzünü göstermiyor. Zaten hele hele kılıç yedilisiyle bir araya gelince sihirbaz kartı hepten böyle bir illüzyonu bize anlatır arkadaşlar. Hepten bir sahte enerjiyi anlatır. Dolayısıyla burada gerçek niyetini, yüzünü, pişmanlığını, özlemini göstermekle ilgili en azından bir süre daha e, atak bir enerjide olmayabilir gibi gözüküyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.